Bu dersimizde ikinci dereceden denklemler konusuna köklü denklemlerle devam edeceğiz çocuklar. Sorumuz kök içerisinde sekiz eksi x artı x eşit iki denkleminin çözüm kümesini bulmamız isteniyor. Şimdi öncelikli olarak sorumuzun bir ekran görüntüsünü alıyoruz. Kök içinde bilinmeyen bulunan denklemlere biz köklü denklemler adını veririz. Köklü denklemler n'inci dereceden karekök fx eşittir gx biçimine getirilir ve eşitliğin her iki tarafının n'inci kuvveti alınıp kökten kurtarılarak elde edilen denklem çözülür. Bulunan köklerin ilk denklemi sağlayıp sağlamadığı da kontrol edilir. Evet, açıklamamızın da bir ekran görüntüsünü alalım. Şimdi kök içerisinde sekiz eksi x artı x eşittir iki denkleminde e, köklü ifadeyi eşitliğin bir tarafında yalnız bırakıp x'i öbür tarafa eksi olarak atalım. Daha sonra her iki tarafın karesi alınarak köklü ifadeyi kurtaralım. sekiz eksi x yalnız kalacak çünkü karesinin karekökü kendisine eşit olacak. Buradan iki eksi x'in parantez kare açılımı dört eksi dört x artı x kare çıkacak. Bu ifadeyi düzenlediğimizde x kare eksi üç x eksi dört eşittir sıfır denklemini elde ederiz ki bu denklemin çarpanları x eksi dört ve x artı bir'dir. Buradan köklerimiz x eşit dört ve x eşittir eksi bir bulunur. Bulduğumuz köklerin denklemi sağlayıp sağlamadığını kontrol edecek olursak x yerine dört yazdığımızda bakın sekiz eksi dördün karekökü dört yani iki, iki dört daha altı olacak. Ama eşitliğin diğer tarafı bakın e, ikiye eşit olacak ki altı ikiden farklı bir sayıdır. Dolayısıyla x yerine dört kök olarak alamayacağız. Peki x yerine eksi bir aldığımızda sekiz eksi eksi bir yani burası dokuz olacak. dokuzun karekökü üç. üçten bir çıkacak, iki kalacak. iki ikiye eşit olduğu için x eşittir eksi bir bir kök olacak ve dolayısıyla denklemin çözüm kümesi eksi bir olarak bulunacaktır. Şimdi ekran görüntümüzü alıyoruz. İlk sorumuz karekök x artı sekiz eşittir x artı iki denkleminin çözüm kümesi bulmamız isteniyor. Verilen ifadenin her iki tarafının karesini alalım. Parantez karesi olarak alalım. Sol tarafta x artı sekizin karekökünün karesi x artı sekiz olarak çıkacak. Sağ taraf x kare artı dört x artı dört olacaktır. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi.
X ve sekizi öbür tarafa atacak olursak bakın x kare artı dört x, buradan eksi x gelecek, artı dört bir de eksi sekiz gelecek. O zaman sıfır eşittir x kare artı üç x eksi dört. Şimdi x kare artı üç x eksi dört eşittir sıfır denklemini çözmeye çalışacağız. Denklemin çarpanları, bakın şunu x x olarak alsam, bunu da artı dörde eksi bir alsak, çarpımları eksi dört, toplamları artı üç oluyor. O zaman x artı dört ile x eksi birin çarpımı eşittir sıfır olacaktır ki x artı dört sıfır veya x, e, x eksi bir eşittir sıfırdır. Buradan x eşittir eksi dört. Buradan da x eşittir bir çıkacak. Peki bulduğumuz bu değerler acaba kökte sağlanacak mı? Bir de ona bakalım. Şimdi x eşittir eksi dört alacak olursak kök içinde eksi dört artı sekiz eşittir eksi dört artı iki. Burası karekök dört, burası eşittir eksi iki. Karekök dört eksi ikiye eşit olmaz. Çünkü karekök dört ikidir. iki eksi ikiye eşit olmaz. Dolayısıyla x yerine eksi dört alamayacağız. Bu sağlamıyor. Bu sağlamıyor. Peki x yerine bir alalım. X eşittir bir aldığımızda bir artı sekizin karekökü eşittir bir artı iki. Burası karekök dokuz eşittir üç. üç eşittir üç. Bu sağlıyor. O zaman bizden istenen denklemin çözüm kümesi sadece bir olarak bulunacaktır. Evet, ekran görüntümüzü alalım. İkinci sorumuz x eksi karekök iki x eksi bir eşittir iki. Denkleminin gerçek kökü kaçtır diye soruyor. Köklü ifadeyi sağ tarafa alacak olursak burası x, ikiyi de öbür tarafa atarsam x eksi iki eşittir kök içinde iki x eksi bir kalacak. Çünkü negatif öbür tarafa pozitif olarak geçecek. Her iki tarafın parantez karesini alalım. Bakın bunun karesi birincinin karesi x kare eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eksi dört x artı ikincinin karesi dört. Burası da iki x eksi bir olarak çıkacak. iki x ve eksi bir öbür tarafa atacak olursak iki x, e, x kare eksi dört x eksi iki x olacak. Artı dört, bu da artı bir olacak, eşittir sıfır. Buradan x kare eksi altı x artı beş eşittir sıfır. Çarpanlarını ayıracak olursak bunu eksi beş ve eksi bir olarak çarpanlarını ayırırız. Demek ki x eksi beş ve x eksi birin çarpımı sıfır olmalıdır. Buradan x eksi beş sıfır, x eksi bir sıfır, yani x eşittir beş ve x eşittir bir değerleri çıkacak. Bakalım bu değerlerden acaba hangisi sağlıyor, hangisi sağlamıyor ona bir bakalım. X eşittir biri deneyelim önce. bir eksi kök içerisinde iki çarpı bir eksi bir eşittir iki. Buradan bir eksi kök içinde ikiden bir çıktı, bir kaldı. Eşittir iki. bir eksi bir eşittir iki. Burası sıfır eşittir iki olmadı.
Şimdi burada eşitlik sağlanmadı. Demek ki x eşittir bir için olmuyor. Bunu kabul etmiyoruz. Kök değil. Peki x eşittir beş için sağlayacak mı? beş eksi kök içinde iki çarpı beş eksi bir eşittir iki. Buradan beş eksi, burası on eksi bir dokuz eşittir iki. Buradan beş eksi karekök dokuz üçe eşit, eşittir iki. beşten üç çıktı iki, iki eşit iki. Evet. Bu sağladı. O zaman bizden istenen çözüm kümesi reel kök kaçmış? beşmiş. Denklemin çözüm kümesi beştir. Bizden istenen reel kök de ne olacaktır? beş olacaktır. Yani x eşittir beştir. Hemen bu sorunun da ekran görüntüsünü alıyoruz çocuklar. Üçüncü sorumuzda küp kök içerisinde karekök x artı üç eksi, yine bu küp kökün içinde devam ediyor. Karekök x eksi bir eşitmiş küp kök ikiye. Bu denklemin bizden çözüm kümemiz, e, kümesi isteniyor, bulmamız isteniyor. Şimdi ben öncelikli olarak şu dışta bulunan ifadenin kübünü ve buranın da kübünü alsam. Dolayısıyla şu küp ortadan kalkacak ki geriye bakın ne kalacak? Karekök x artı üç eksi karekök x eksi bir kalacak kökün içinde eşittir. Burada da küp kök ikinin kübünü alırsam iki kalacaktır. E şimdi hala köklü ifadeler mevcut. Peki bu köklü ifadeleri düzenleyip de çıkartmamız için yine her iki tarafın karesini alıyorum. Hem oranın hem buranın. Burada peş peşe kuvvet alma işlemi uygulayacağız. Birincinin karesi x artı üç. Eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Bakın kök içerisinde burası x artı üç. Bir de çarpı kök içerisinde x eksi bir. İsterseniz bunu aynı kökün içerisinde şöyle çarpım olarak yazalım. Bir de artı ikincinin karesi, o da x eksi bir. Eşittir dört. Şimdi x'li ifadeleri bir tarafta bırakalım. Köklü ifadeyi de eşitliğin diğer tarafına atalım. O zaman burada x'ler var. iki x olacak. üçten bir çıktı, artı iki kalacak. Bir de buradan dördü çıkarıyorum. Eksi dört eşittir. Bu iki öbür tarafa artı olarak geçecek. iki kök içerisinde bu ifademiz. Peki bunun da açılmış şekli ne olacak? X ile x'in çarpımı x kare. X ile eksi birin çarpımı eksi x. üç ile x'in çarpımı artı üç x. üç ile eksi birin çarpımı eksi üç. Peki bir sonraki adımda her tarafı ikiye bölebilirim. Hatta bakın ikiden dört çıkacak. Burası ne kalacak çocuklar? Eksi iki kalacak. Yani iki x eksi iki. Bu ikiyi de buraya bölü olarak geçirirsem bakın burada kök içerisinde x kare artı iki x eksi üç kalır. Eksi x ile üç x'i toplayınca artı iki x oluyor. Şimdi iki x ve ikideki ikiler gidince burada x eksi bir eşittir. Kök içerisinde x kare artı iki x eksi üç kaldı.
Artık şimdi her iki tarafın karesini alarak son bir işlem yaparak kökten kurtaracağız. Burada ifademiz ne olacak? X eksi birin karesi x kare eksi iki x artı bir. Eşitliğin diğer tarafında kök ve kareler birbirini götürünce x kare artı iki x eksi üç de burada kaldı. Bakın x kareler her iki tarafta aynı. Bunlar gitti. iki x'i öbür tarafa atalım. iki x artı iki x olur. Eksi üçü buraya atalım. bir artı üç olur. Yani dört eşittir dört x. Buradan x eşittir bir bulunur. Acaba x'i bir değerini koyduğumuz zaman denklem sağlanır mı? Bir de ona bakalım isterseniz. Şimdi küp kök içerisinde yine karekök içerisinde bir artı üç eksi yine kök içerisinde bir eksi bir eşittir küp kök iki. <clears throat> Burası küp kök içerisinde üç bir daha dört, dördün karekökü bu iki olarak çıkar. Eksi bu da çocuklar bir eksi bir sıfır, bu sıfır çıkacak, eşittir küp kök iki. E yani küp kök iki eşittir küp kök iki. Evet. Eşitlik sağlandı. O zaman bizden istenen x eşittir bir denklemin çözüm kümesi olur. O halde çözüm kümemiz bir olarak bulunur çocuklar. Yine ekran görüntümüzü alıyoruz. Evet. Şimdi bir sonraki sorumuz karekök içerisinde x kare eksi iki x artı iki dışında eksi x kare artı iki x eşit sıfır denkleminin farklı gerçek köklerinin toplamını bulmamız isteniyor. Şimdi ifademiz, köklü olan ifademiz, şöyle bir düzenleme yapsak ne diyebilirim? Mesela şuradaki ifadeye u desem, köklü olan ifadeye. Bakın x kare eksi iki x artı iki eşittir u diyelim. O zaman bu ifadenin karesini alırsam x kare eksi iki x artı iki eşittir u kare olur. Buradan da e, x kare eksi iki x eşittir u kare eksi iki çıkar. Ama eksi x kare artı iki x ise iki eksi u kare olur. Bakın iki tane değişken kullanacağım. Yani aynı değişkeni iki farklı şekilde kullanacağım. Ne yapacağım? Bu köklü ifadenin yerine u diyeceğim. Eksi x kare artı iki x'in yerine de iki eksi u kare diyeceğim. Eşittir sıfır. Peki bunu daha düzenleyelim. Eksiyle çarpacak olursak her tarafı burası u kare eksi u eksi iki eşittir sıfır haline dönüşür ki buradan çarpanlarımız u, u, bu da eksi iki artı bir olarak çıkacak olursa u eksi iki ve u artı bir eşittir sıfır çıkar. Buradan u eksi iki eşittir sıfır yani u eşittir iki. Buradan da u artı bir eşittir sıfır. Buradan da u eşittir eksi bir çıkar. U dediğimiz şey bu ifadeydi. O zaman şimdi bunu u'ya eşitliyorum sırasıyla.
Kök içerisinde x kare eksi iki x artı iki eşittir u yerine iki yazıyorum. Bir bunu çözeceğim, bir de eksi bire eşitleyeceğim. Ama burada x kare eksi iki x artı iki eşittir. Hiçbir zaman eksi bir çıkmaz. Hani burada bir kök olmaz. Reel kök olmaz. Reel kök olmaz diyelim burada. Buradan çözüm yok. Yani u eşittir eksi birden bir çözüm çıkmayacak. Biz çözümü burada arayacağız. Şimdi her iki tarafın karesini alacak olursak, bakın bunun karesini alıyorum. Bunun da karesini alıyorum. O zaman burası x kare eksi iki x artı iki eşittir dört oldu. dördü öbür tarafa atarsam x kare eksi iki x, ikiden dört çıkarsa eksi iki kalır. Eşittir sıfır olacaktır. Peki x kare eksi iki x eksi iki ifadesi sıfıra eşitse ben buradan köklerini bulmaya çalışacağım. Peki e, ifademizin köklerini kısaca e, x bir artı x iki ifademizin köklerini kısaca e, eksi b bölü a formülünden bulacak olursam köklerim eksi eksi iki bölü birden iki olarak bulunacaktır. Yani kökler toplamını direkt formül yardımıyla çıkartıyorum. O da direkt olarak iki değeri elde edilecektir. Ha, buradan ayrıca kökleri ayrı ayrı bulup toplamını da elde edebilirsiniz. Diskriminant yöntemini kullanarak çıkarabilirsiniz ama iş biraz uzar. Buradan kökler toplamını eksi b bölü a formülünü kullanarak rahatlıkla çıkartabiliriz. Evet, ekran görüntümüzü alalım. Şimdi tabii kökler e, arasındaki ilişkileri, köklerin toplamını, köklerin farkını bunlarla ilgili daha örnekler yapacağız. Bunlarla ilgili sorularımız olacak daha. Şimdi devam edelim. Bu sefer mutlak değerli denklemler e, <clears throat> bir sonraki konu başlığımız. Örneğimiz x kare artı mutlak x eksi iki eksi dört eşit sıfır denkleminin bizden çözüm kümesi isteniyor. Sorumuzun yine ekran görüntüsünü alıyoruz öncelikli olarak. Şimdi <clears throat> mutlak değer içerisindeki ifadeyi sıfır yapan değer x değeri ikidir. Ee, x'in iki ve ikiden büyük olması durumunda mutlak değer olduğu gibi çıkar. iki ve ikiden küçük olması durumunda da tam bunun tersi, eksilisi olarak çıkar. O halde x iki ve ikiden büyük değerler için mutlak değerden x eksi iki olarak çıkarsa bakın denklemi yeniden yazdım. Düzenlediğim zaman x kare artı x eksi altı eşittir sıfır denklemini de çarpanlarına ayırdığım zaman x artı üç ve x eksi ikinin çarpımıdır. Buradan köklerimiz birisi eksi üç, öbürü de iki olarak bulunur. Şimdi köklerden x eşittir eksi üç kural olarak x'i ikiden büyük alma durumunu sağlamayacağı için o zaman bunu zaten almıyoruz. O halde x eşittir iki bizim istediğimiz çözümlerden birisidir.
Peki x iki ve ikiden küçük olması durumunda da mutlak değer x eksi iki eksi x artı iki olarak çıkacaktı. O zaman ifademiz x ikiden küçük veya eşit olması durumunda bunu eksi x artı iki olarak yazarsak düzenlediğimizde x kare eksi x eksi iki eşittir sıfır olacak. Çarpanlarını ayırdığımda x eksi iki ile x artı birin çarpımı sıfır. Buradan x iki, buradan da x eksi bir çıkacaktır. E peki x ikiye eşit, tamam, sağlıyor. Bu sağlar. X ikiden küçük eksi bir, e bu da sağlar. Dolayısıyla bizden istenen çözüm eksi bir ve iki değeri olarak bulunacaktır. Ekran görüntümüzü alalım. Gelelim bir sonraki sorumuza. X kare artı mutlak değer beş x eksi altı eşit sıfır denklemini sağlayan x değerlerinin toplamı bizden isteniyor. Şimdi tabii ki x'in durumuna göre bakacağız. Ee, x kare artı mutlak değer beş x eksi altı eşittir sıfır ifadesinde. Ee, ifademiz bakın şöyle düzenlenebilir mi? Ee, x kare mutlak değer x'in karesi olarak bu beş çarpı mutlak değer x olarak eksi altı eşittir sıfır şekline getirebilirim. Peki mutlak değer x'in karesi artı beş mutlak değer x eksi altı bu çarpanlarına nasıl ayrılacaktır? Bakın mutlak değer x ve mutlak değer x olarak bu da e, ifademizi düzenleyecek olursak artı altıya eksi bir olarak düzenlersem çarpımları eksi altı toplamları artı beştir. Yani mutlak değer x artı altı ile mutlak değer x eksi birin çarpımı sıfır demektir. Buradaki ifade bunu gerektirir. Peki buradan mutlak değer x artı altı sıfırsa mutlak değer x eşittir eksi altıdır. Buradan çözüm çıkmaz. Öyle değil mi? Çünkü hiçbir sayının mutlak değeri eksi altı olmaz. Yani buradan çözüm yok. Peki buradaki değere bakalım. Mutlak değer x eksi bir eşittir sıfır. Buradan mutlak değer x eşittir bir çıkar. Peki x bir de olabilir veya x eksi bir de olabilir. O halde bizden istenen bu x değerlerinin toplamı, yani bir ile eksi birin toplamı isteniyordu. O zaman bizden istenen değer sıfır olarak bulunacaktır. Hemen ekran görüntüsünü alıyoruz. Bir diğer sorumuzda x çarpı mutlak x eksi iki eşit üç denkleminin gerçek kökü bizden isteniyor. Şimdi burada mutlak değerin içinde bulunan x eksi iki ifadesine bakalım. Bu x eksi iki ifadesi büyük eşit sıfır. Yani x büyük eşit iki için Nasıl çıkacaktır dışarıya? Mutlak değer x eksi iki aynen kendisi olarak çıkacaktır. X eksi iki olarak çıkacaktır. Ee, peki burayı düzenleyecek olursam x çarpı x eksi iki eşittir üç değerinden x kare eksi iki x eksi üç eşittir sıfır denklemi elde edilecektir ki bunu x x, bunu da eksi üçe artı bir olarak ayıracak olursam x eksi üç ve x artı bir olarak çarpanlarına ayrılır. X eksi üç sıfır, x artı bir sıfır alınırsa x eşittir üç, x eşittir eksi bir bulunur. Peki x yerine eksi bir değeri, bakın dikkat edecek olursanız x iki ve ikiden büyük değerler için demiştik ama eksi bir ikiden büyük değil. O zaman üç değeri ikiden büyük bir değerdir. O zaman kökümüz x eşittir üçtür. Peki bir de x küçük iki değeri için bakalım. ikiden küçük olması durumunda da mutlak değer x eksi iki dışarıya eksi x artı iki diye çıkacaktır çocuklar. O zaman ifademiz x çarpı eksi x artı iki eşittir üç. Eksi x kare artı iki x eksi üç eşittir sıfır diyecek olursak hepsini eksiyle çarpalım. X kare eksi iki x artı üç eşittir sıfır. E şimdi e, buradan diskriminanttan gidelim. B kare eksi dört A C çünkü çarpanlarına ayrılmıyor. Deltamız bakın ne oluyor? B'miz eksi iki, eksi ikinin karesi eksi dört çarpı A'mız bir, C'miz de üçtü. Buradan dört eksi on iki. Aa, bakın eksi sekiz çıktı ki delta negatif. Delta negatifse reel kök yoktu çocuklar. Reel kök yok. Dolayısıyla buradan bir kök bulamıyoruz. O zaman bizden istediğimiz gerçek kök x eşittir üç çıkacaktır. Yani bizden istenen cevabımız x eşittir üçmüş. Hemen ekran görüntüsünü de alalım bu örneğinde. Gelelim bir sonraki soruya. X kare eksi dördün mutlak değeri eksi x eksi ikinin mutlak değeri eşit sıfır denkleminin bizden çözüm kümesi bulmamız isteniyor. Şimdi buradaki ifade çarpanlarına şöyle ayrılabilir mi? X eksi iki ve x artı iki diye çarpanlarına ayrılır. Mutlak değer x eksi iki eşittir sıfır. Hatta ben bunu x eksi ikinin mutlak değeri çarpı x artı ikinin mutlak değeri olarak da yazabilirim. Bakın şöyle düzenleyebilirim. E peki burada x eksi ikinin mutlak değerleri ortak olduğu için bunları da ortak bir paranteze alsam mutlak değer içerisinde x artı iki eksi bir e, buradan da eşittir sıfır çıkacak. Her iki tarafı ayrı ayrı sıfıra eşitleyecek olursam x eksi ikinin mutlak değeri sıfır veya x artı ikinin mutlak değeri eksi bir eşittir sıfır olacak. Buradan da x artı ikinin mutlak değeri eşittir bir çıkacaktır. Şimdi buradan mutlak değeri sıfır olan sayının kendisi de sıfırdır. Dolayısıyla x eşittir iki bulunur. Buradaki çözümümüz.
Peki buradan x artı ikinin mutlak değeri bir ise x artı iki bir de olabilir, x artı iki eksi bir de olabilir çocuklar. E peki buradaki değerimize şöyle bakacak olursak x eşittir birden iki çıkarsa eksi bir çıkacak. Buradaki x değerimiz eksi bir, eksi iki daha eksi üç olacak. Bakın eksi bir, eksi üç ve iki bizden istenen çözüm kümemiz olacaktır. Eksi bir, eksi üç ve iki bizden istenen çözüm olacaktır. Evet, ekran görüntümüzü alalım. Şimdi bu dersimizin son örneğine geçelim. Mutlak değerle ilgili, mutlak değerli denklemlerle ilgili son örneğimiz, son sorumuz. Ee, x artı üçün mutlak değerinin karesi eksi sekiz x artı yirmi dördün mutlak değeri artı on beş eşit sıfır denkleminin köklerinin toplamı bizden isteniyor. Denklemin kökler toplamını istiyor. Şimdi köklerini bulmaya çalışalım. X artı üçün karesi. Burada da sekiz ortak parantezini alırsam burası da x artı üçlü olarak yazılabilir. Bakın x artı üçün mutlak değerinin karesi eksi sekiz parantezinde. Bu da x artı üçün mutlak değeri artı on beş eşittir sıfır şeklinde yazabilirim. E, şunları hani sabit bir sayı gibi, a, e, daha doğrusu bir değişken değiştirerek a gibi düşünürsem, şöyle düşünün, a kare eksi sekiz a artı on beş eşittir sıfırdan. Bunu a a olarak alsak, buradaki ifademizi çarpanlarına nasıl ayırabilirim? Eksi beş ile eksi üç desem çarpımları artı on beş, toplamları eksi sekiz oluyor zaten. Ha, demek ki a eksi beş ile a eksi üç çarpımları sıfır olacak. A yerine artık x artı üçün mutlak değerini yazacak olursam, bunun yerine artık şöyle düzenliyorum. Çarpı, şunlar mutlak değer değil yalnız. Bu da yine aynı şekilde x artı üçün mutlak değeri eksi üç eşittir sıfır. Buradan x artı üçün mutlak değeri eksi beş eşittir sıfır. Yani mutlak değer x artı üç eşittir beş çıkar. Buradan da x artı üçün mutlak değeri eksi üç eşittir sıfır. Yani x artı üçün mutlak değeri eşittir üç çıkar. Şimdi mutlak değeri beş ve üç olan sayılar neler olabilir? Tabii ki bu sayı kendisi olabilir ama bir de eksilisi de olabilir. Yani x artı üçün e, eksi beşe eşit olması gerekebilir. Burada da gene x artı üç eşittir üç olabilir ya da x artı üç eşittir eksi üç de olabilir. Bakın dört tane farklı x değerine ulaşacağız şimdi. X eşittir beşten üç çıktı, iki kaldı. X eşittir eksi beş eksi üç daha eksi sekiz. X eşittir üçten üç çıktı, sıfır kaldı. Burada x eşittir eksi üç eksi üç daha eksi altı oldu. Bakın dört tane farklı x değerine ulaşmış olduk. Bizden istenen denklemin köklerinin toplamı diyor. O zaman iki var, eksi sekiz var, sıfır var, eksi altı var. O halde eksi on dört, iki daha eksi on iki olarak bulunacaktır. Evet, ekran görüntümüzü alalım çocuklar. Şimdi ikinci derece denklemlerin çözümleriyle ilgili örneklerimizi tamamlamış olduk. Şimdi bundan sonraki konumuz da e, aslında karmaşık sayılara geçeceğiz. E, sanal sayı birimimiz ve karmaşık sayılarla ilgili örneklerimiz olacak.